Türkiye'nin tam kalbinde tarih ve doğanın buluştuğu bir şehir. Afyonkarahisar, binlerce yıllık geçmişi, tarihi surları, termal zenginlikleri ve eşsiz mutfağa ziyaretçilerini büyüleyen, yüzyıllardır tarih, kültür ve doğanın iç içe geçtiği eşsiz şehir. Aynı zamanda adrenalin tutkunlarının da gözdesi. Adını Görkemli Karakalesi'nden ve bereketli topraklarından alır. Hititlerden Selçuklulara, Osmanlı'dan cumhuriyete. Her dönem bu şehir Anadolu'nun kilidi olmuştur. Sadece tarihiyle değil, insanıyla, kültürüyle, mutfağıyla da kendine özgü bir ruh taşır. Afyon denince akla gelen lezzetler de bu toprağın mirası gibidir. Kaymağın beyazı, lokumun tatlısı, sucuğun kokusu. Her biri bu şehrin sıcak insanını, misafirperverliğini anlatır. Görkemli kalesiyle, şifalı sularıyla, dillere destan lezzetleriyle tanınan bu şehir son yıllarda adını bambaşka bir alanda da dünyaya duyuruyor. Burada, bu şehirde sadece sakinlik yok. Motorların gücüyle adrenalin gökyüzüne karışıyor. Türkiye'nin ve dünyanın en prestijli motokros parkurlarından biri. Burada her yıl binlerce spor sever, dünyanın dört bir yanından gelen yarışçıları izlemek için buluşuyor. Afyonkarahisar Motorsporları Merkezi'nde düzenlenen Motocross Dünya Şampiyonası MXGP görüntüleriyle sadece bir spor etkinliğini değil, aynı zamanda bir şehir dönüşümünü anlatıyor. Uluslararası katılımla gerçekleşen yarışlar sadece Türkiye'nin değil, dünyanın gözünün Afyon'a çevrilmesine, Türkiye'nin spor turizmi haritasında öne çıkmasını sağlamakta, şehrin misafirperverliğini ve enerjisini de dünyaya taşımaktadır. Gelin Türkiye Motor Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Sadık Vefa ve As Başkan Mahmut Nedim Akürk'e beyefendiden bu muhteşem organizasyon hakkında bilgi alalım. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. 6. yıl 8. yarış oluyor. Afyon Karahisar'da olmasının tabii ki çok büyük önemi var. Ülkemizin İstiklal Savaşı'nın ilk adımlarının atıldığı şu kadim topraklarda olmanın önce bir saygınlığını yaşıyoruz. Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak bu ilk senelerde başlattığımız ve o zamanın yönetimleri desteğiyle motokros pisti hazırlandı. Çok büyük emekler harcandı, ama burası film açısından, kimin kendi ağzından dinlediğimiz kadarıyla dünyanın en iyi motokros alanı seçildi. Bu da tabii ki bize çok büyük bir gurur kaynağı oldu. Her sene katlanarak. Ee, geliştirdiğimiz bu spor dalında artık Türk sporcularımız da var. Burada e, hem kadınlar hem erkekler e, dünya şampiyonası e, birlikte e, yapılıyor. E, bundan sonra da çoğalma devam edecek. Motorların kükremesi, tozun havaya karışması, adrenalinin damarları titreten sesi. Bu sadece bir yarış değil. Güç, denge, cesaret ve sınırların ötesine geçme mücadelesi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen sporcular güç, hız ve teknik becerilerini bu zorlu parkurda sergiliyor. Öncelikle bu sene tabii ki katılım biraz daha fazlalaştı. Türk sporcumuz çok fazla. 105 sporcuyla start alacağız. Ama işte bizim Afyon'un şöyle bir özelliği var. Sondan üçüncü yarış bizden sonra iki yarış kalıyor. Burada aslında ambianın tabirle kozlar paylaşılıyor. Burada kazanılan puanlar neticesinde. Bundan sonra Uzak Doğuya gidip gitmeme kararını takımlar veriyor. Şu anda 12 tane takımımız var. Ee, hemen hemen e, bu sporun gelişmiş olduğu bütün ülkelerden katılımlar var. Ee, gerçekten de bizim parkurumuz yıllardır üst üste ödüller aldı. Burayı da çok seviyorlar. En küçük ihtimali şampiyonlukta iddiası olan sporcu mutlaka burayı tercih ediyor. Ee, Afyon yarışı. Ee, az sporcuyla bitiyor. Çünkü finişe çok yaklaşıyor. Ama biz de e, Afyon seyircisine, Türkiye e, halkına en iyi sporcuları getirme şansını yakalıyoruz bu sayede. Ee, i̇lk başlarda çok kalabalık oluyor fakat zaten 3-5 yarış sonra iddiasını kaybedenler artık yarıştan ufak ufak elini ayağını çekiyor. Çünkü bu gerçekten dünya çapında Network'ü çok geniş, çok pahalı bir spor. E, ulaşımından hazırlanmasına e, motosikletine, ekipmanına kadar. Onun için çok renkli bir dünya. E, Afyon bu konuda da çok şanslı. E, 105 sporcunun 105'i de Türkler dahil gerçekten en iyileri. E, i̇nşallah e, biz de ileride kürsüde bir Türk sporcusu görmek için başkanımın da ifade ettiği üzere elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Sporcularımızı buraya kartla davet edip katılımlarını sağlıyoruz. Her yarışçının pistte ayrı bir hikayesi var. Kimi hayatının en büyük mücadelesini veriyor, kimi ise çocukluk hayalini gerçekleştiriyor. Her biri güç ve cesaretin sınırlarını zorluyor. Motokros sadece hız değil, aynı zamanda dayanıklılık ve strateji gerektirir. Yarışçılar tozlu yollar, dik yamaçlar ve keskin virajlarla dolu pistte izleyenlere unutulmaz bir görsel şölen sunar. 8 yıldır Afyonkarahisar'dayız. 8 yıldır Afyonkarahisar'da sporun, turizmin, mermerin başkenti Afyonkarahisar'da 8 yıl önce geldiğimiz zaman bu alan gerçekten bataklık ve sazlık bir alandı 400 dönüm. Tabii o dönemki belediye başkanımıza bu projemizi anlattığımız zaman bize ilk inananlardan bir tanesiydi. Daha sonra bu bataklığı, bu sazlık bölgeyi gerçekten çölde bir vaha gibi işledik her yıl tüm belediye çalışanları, belediye personeli, valilik, gençlik spor Bakanlığımız, ama en önemlisi Türkiye Motosiklet Federasyonunun C.F.K. kulüpleri, kulüp personeli, hakemler, yani çok çok ciddi bir emek var bu organizasyonda. Ama bu senenin özeline de gelirsek, her sene Eylül ayının ilk haftasında gerçekleştirdiğimiz Dünya Motokros Şampiyonası ile beraber büyüttüğümüz NG Afyon e, Motofest var. E, NG Afyon Motofest de aslında Türkiye'nin artık en büyük entegre gençlik ve spor organizasyonu. Bu anlamda da bu sene ayın üçünde kapılarımızı açtık, e, çarşamba günü. 7'sine kadar devam edecek. 7'si bugün. Bugün inşallah bu akşam itibariyle bunun da son vereceğiz ama burada müzik, festival ve sporun iç içe geçtiği ve 7'den 77'ye her kitlenin buluştuğu gerçekten çok önemli. Bence artık bu organizasyon Afyon Karahisar'ın ötesinde Türkiye'nin organizasyonu. Bence de federasyonlar olarak bizler Anadolu'da bu organizasyonları farklı şehirlere, farklı illere götürerek daha da büyütmemiz lazım. Ve ülke ekonomisine ve tanıtımına spor ile beraber çok katkılar yapacağımıza inanıyoruz. Tabii Türkiye Motosiklet Federasyonu spor turizmini açmışken ben... Ee, bu anlamda da Afyon'da çok önemli işler yaptığımıza inanıyorum. Çünkü Afyon'da e, bu dönemde 5 günlük süreç içinde otel doluluk oranları e, %80-85'lere geliyor. Şehir içindeki esnaf e, harcamaları, kredi kart harcananlarının çarkı 3 kat 4 kat artıyor. E, i̇nanılmaz bir ekonomik de e, Afyon Karaysar'a e, katkısı var. E, ülkemize ise çok ciddi rakamsal olarak tanıtım değerleri çok üst düzeyde olan katkıları var Çünkü 86 ülkede bu organizasyon cumartesi pazar dörder saat yayınlanıyor 6 kıtada yayın ağı var tanıtım değeri değeri 300 milyon dolarların üstüne çıkıyor Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak teknik kurulumuz başkan vekilimiz başkanımız, ee, buradan e, rahmetli olan e, başkanımız Sayın Bekir Yunus Uçar'a da rahmetle anmak istiyorum. Başladığımız zaman çünkü onunla bu, geçen seneye kadar beraber yürüdük. Ya e, O da devlet adamlığı, sporun içinde olan birisi olarak şöyle konuşmuştuk o dönemde. Yapacağımız organizasyon futbol sahaları gibi ayda bir defa iki defa iki organizasyonla kullanılıp ay boyunca hiçbir şey yapılmayan bazen başarı başarısızlıklarda ayda bir defa kullanılan bir tesis olmasın. O zaman abi ne yaparız demişti. Başkanım dedim biz burayı yaşayan herkesin kullanabileceği Sadece motokros branşının veya motosikletin kullanacağı bir alan yapmayalım. E, bu da bizim ustalık dönemimiz olsun dedim. Böyle bir proje hazırladık, kafa kafaya verdik. E, bu orga, e, bu pistte, bu alanda Afyon Motorsporları Merkezinde kısaca sayabilirim. Dünya motokros şampiyonasını yapıyoruz, motosiklet olarak. Avrupa e, ve Doğu Avrupa motosiklet şampiyonasını yapıyoruz. E, Türkiye şampiyonasını yapıyoruz. E, MXGP Akademi çocukları burada yetiştiriyoruz. Akademik olarak çocukların gelişimine katkı yapıyoruz. Bunlar motosiklet federasyonunun yaptıkları ama bunun yanı sıra aile kampı, çadır kampı, karavan kampı, 112 ambulans eğitimi, jandarmamızın polis timlerine, motosiklet timlerine eğitim veriyoruz. Bunun yanı sıra da inanın aklıma gelmeyen onlarca etkinliği Afyon Motorsporları'nda gerçekleştiriyoruz. Hatta bu sene bir level daha öteye geçtik. Afyon'un en önemli gelir kaynaklarından biri olan mermer fuarı bile Afyon Motorsporları merkezinde yapıldı. Bu alanın ne kadar kıymetli, ne kadar da önemli olduğunu gösteriyor bence. Dünya Motocross Şampiyonası Offroad diye tabir ettiğimiz bölümde en üst en üst klasmandaki dünya şampiyonasıdır ve 20 farklı ülkede düzenleniyor. 18. ayak bizim ülkemizde Afyonkarahisar'da. Burada Allah izin verirse bugün tamamlanacak. Ama onun öncesinde burada 38 ülkeden 200'e yakın gazeteciyi, medya mensubunu ağırlıyoruz. Bundan dolayı da hem Motorsport federasyonu hem de bir yarışsever olarak mutluyuz içinde bulunduğumuz Afyon Motor Sporları Merkezi hem dünya hem de Avrupa arenasına baktığımız zaman lokasyon olarak en üst en üst klasmanda çünkü hiçbir şekilde hem araba olsun hem ulaşım olsun çok rahat bir lokasyonda yürüyerek bütün 5 yıldızlı otellere ulaşabiliyorsunuz. Bunların hiçbiri ne dünyadaki ne Avrupa'daki parkurlarda yok. Organizasyonun yetkili seyahat ajantasıyız. MXGP of Türkiye'nin, daha doğrusu MXGP organizasyonu, dünyada 20 etaplı bir yarış biliyorsanız. MXGP Türkiye yani resmi seyahat ajantasıyız. Bu anlamda resmi seyahat ajantası olduğumuz için yaklaşık buradaki gelen yarışçıların çoğunun konaklama organizasyonları, buraya gelişleri, girişleri, transfer organizasyonları, ulaşımları, Buradaki lojistik hizmetleri tarafımızdan yürütülüyor. İlk bu organizasyon 2018 yılında Türkiye'ye geldikten sonra Afyon'da şunu fark ettik. Burası sadece gastronomi ya da termal turizminin dışına çıktı ve artık bir spor şehri oldu. Bu yarışlar sadece sporcular için değil, izleyiciler için de bir şenliktir. Her yaş grubundan ziyaretçi, adrenalini ve heyecanı hisseder, pistteki her hamleye tanık olur. Etkinliğin gerçekleşmesinde büyük pay sahibi olan sponsorlarsa hem spora hem de şehrin tanıtımına destek veriyor. Yerli ve uluslararası markalar, motor sporlarının heyecanını dünyanın dört bir yanına taşırken, Afyonkarahisar'ı ...bir spor ve turizm merkezi olarak güçlendiriyor. Sezai Tutmaz ismim, NG Afyon Otel Müdürü'yüm. E, otelimiz 428 odadan oluşan termal bir tesis. E, şu anda bu bölgedeki tüm oteller içerisinde bizlerin vermiş olduğu hizmette e, ve dışarıdan gelen konuklarımızı ağırlamamızla e, ön planda bulunan bir oteliz. Yıllar önce sanırım 2018 yılıydı. E, bizim otelimizin arka tarafında şu andaki pistin olduğu yer bir çöldü. E, yanındaki spor kompleksinin yanında 2018 yılında başlayan bu pist yapımı, e, MXGP alanının oluşumu açıkçası başladığı dönemde pek hayal edilemiyordu. Ama ortaya çıkan e, bu parkurdan sonra yarışların gelişiyle birlikte bu bölgedeki herkes uykudan uyandı, ne oluyor dedi. Şu anda bulunduğumuz, bu yıl içerisinde gerçekleşen bu organizasyon inanılmaz canlı, ekonomiye inanılmaz katkıları olan ve şu anda biz turizmcilerin bu bölgede e, çok keyifli bir hafta geçirdiğimiz bir dönem. Afyon Karaysar, sizi hem geçmişinizinde hem de hızın doruklarında unutulmaz bir yolculuğa davet ediyor.